Evet, merhaba gençler. Nasılsınız? İyi misiniz?
Her pazartesi bir okulumuza gidiyoruz.
Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz haftaya bayrak törenine katılarak başladı. İnönü Ortaokulu'nda düzenlenen törene katılan Kaymakam Güler ve Başkan Büyükgöz okul yöneticileri tarafından karşılandı.
Getirdim. Ee, çocuklarla <laughs> beraber bakalım. Bu arabayı nasıl hareket ettirebiliyorduk çocuklar? Bir cismi hareket ettiren, durduran yavaş.
Çocuklarla dersler hakkında bir süre sohbet eden Güler ve Büyükgöz ardından öğrencilere kolaylıklar diledi.
Bilimde, teknolojide, sanatta, edebiyatta her konuda en iyi olacağız. Her konuda en başarılı olacağız. Ama bir taraftan da biz iyi insan, ahlaklı insan, kültürel yönden olgunlaşmış insan olacağız. İşte annelerimiz, babalarımız ve büyükler sizden bunu bekliyorlar. O yüzden de zamanınızı iyi değerlendirin. Bilgisayardan, telefondan, ekrandan olabildiğince oyunlardan uzak durun. Oyun oynamayın demiyoruz. Zamanı iyi yöneterek, vaktinizi iyi değerlendirerek, sınırlandırarak, kontrol ederek yaparsanız zararsızdır. Ama onun esiri olursanız işte o zaman zararlıdır. Biz sizden şunu bekliyoruz. Telefonları, bilgisayarları üreten gençler olmalısınız. Onun içerisindeki yazılımları yazan gençler olmalısınız. Ama asla onların esiri, onların kölesi olan gençler olmamalısınız. Çünkü üreten, onları yazan genç olursanız işte gerçek başarıyı o zaman sağlamış olursunuz.
Memnun musunuz okulumuzdan? Biz de sizlerden memnunuz. Sizlerden beklentimiz şu. Çok çalışacağız. Türkiye'yi Atatürk'ün işaret ettiği muasır medeniyetler seviyesine çıkartmamız için herkesin çok çalışması lazım. Bizlerin çok çalışması lazım. Öğretmenlerimizin çok çalışması lazım. Sizlerin derslerinizi iyi çalışmanız lazım ve ülkeyi kalkındırmamız lazım.